Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Game of War oynuyoruz. Ee, oyun İngilizler için çıkmış. Türkler de oynuyor yani. Benim şu an ittifak var. İttifak ne oluyor? Klan oluyor yani. Clash of Clans'ta klan var ya, o onun gibi bir şey. Seri yapar mıyım bilmiyorum. Ben V I P'yim bu arada, onu belirteyim. V I P onun. Sizin için yani görüyorsunuz. Ben V I P'lerin hepsini açtım teker teker. Neyle açıyorsunuz? V I P puanıyla açıyorsunuz. Açtım, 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 geçtim. Şu an tam onuncu V I P'deyim ve, ve V I P'ye özel şeyler var. Arkadaşlar çok güzel bir oyun yani, siz de oynayabilirsiniz. Ee, onu söyleyeyim. Şimdi ee, benim oyundaki ismim İmar Plays. Şöyle göstereyim. Bu arada karakterim de bir bu, bir de bu var. Ee, bunu koyamıyorum. Koyulmuyor çünkü bakın. Koyulmuyor. Setim yok. Ayakkabım var ama bu da koyulmuyor. Donan deyip de koyuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim hmm, yani V I P görevleri bunlar. Ee, zaten bu oyunu oynayanlar bilir hepsini zaten. Ben V I P onun strateji bu arada şey geçtim ben. Ee, aslında ben V I P son yaptım. yirmi altı idi galiba. Sonra V I P stratejisi diye bir şey var. Ee, bak şöyle var işte arkadaşlar. O V I P stratejisiyle yükseltiyorsunuz bir katına. Ben de işte bir katına yükselttim. Şu an benim V I P'm açık. Bunlara bakmayın. Bunlar bir başka V I P'ler için bir şey. Ee, böyle bir güzel oyun. Ben çok sevdim. Siz sever misiniz bilmiyorum. Bu arada bu kadar altın nasıl buldum arkadaşlar sizin için. Ama bak tek sizin için satın aldım. yedi bindi bu. Bu nasıl düştü? Ee, tabii ki benim ee, bu arada benim görüyorsunuz çok param var. Bunları satın alacağım büyük ihtimalle. Sonra da daha fazla böyle satın alacağım on dört liraya bir tane daha. Ve hepsini alacağım yani. Kalem kaç level? Kalem yedi level. sekiz yapar inşallah bugün. Hatta şimdi yapıyoruz. yedi level duvar diyor. Duvarı yükseltmek kolay zaten. Benim V I P şeyim olduğundan hemen bakın. Ben bunu şey yapabiliyorum. Bak. Şöyle bir V I P'lere özel bir şey var.
E, V I P olunca bir saatlik bir sürü bak. Ama bak bir sürü bir sürü bir sürü görüyorsunuz, tam dört bin tane size hızlandırıcı veriyor. Hep bunu koyun, zaten o hemen biter. Bir de dört bin tane on beş dakikalık hızlandırıcı veriyor. Sonra bir tane beş yüz günlük hızlandırıcı veriyor. üç saatlik hızlandırma veriyor iki bin tane. Yani beş yüz günlük süper yani, ama bir tane olduğundan kullanmayın onu. Ben kullanmazdım yani. Öbürküleri de başka yerden buluyorsunuz. Özel bu e, şeylere ait, dediğim gibi V I P'lere ait bir hızlandırıcı bu. Hani <coughs> e, bu arada bir şey bakıyorum da şu an. Bu arada bunu herkes İngilizce oynuyor. İngilizler oynuyor çoğu. Efsane Türkçe olduğuna bakmayın. Bu Türkçeyi e, aman İngilizce yazıyı Türkçe'ye çeviriyor. Bakın bu Rusça dilinden tercüme ediliyor. Aslında böyle yazıyorlarmış bak. Böyle geliyor yani. Ee, hani bugün tam bu e, üçüncü videom olacak. Bugün çektiğim videolar Skype'tan herkese özür diledim. Sonra efsane geri dönüş videosu, yani geri döndüm artık, videoları daha sık çekeceğim. Ee, bir de bunu çekiyorum. Bir de sonra Clash of Clans çekeceğim. Duvarlar tamam. yedinci seviye akademi demiş. Akademi bu değil. De zaten hastane. Ee, neydi bu? Pazar, birlik eğitimi. Kışla yani kısacası. Demirhane. Hepsini bilmiyorum da onlar. Depo tamam. Ee, hastaneymiş. Akademi bu mu? Aynen. Kaçıncı level dedi o? İkinci level mi dedi? Yediydi galiba ya. Kaçmış? Yedi level. Uf. Tam yaparız. Benim V I P hakkım var. Ama böyle kısaları zaten V I P hemen yapabiliyorsunuz böyle. Hemen şöyle yükseltiriz zaten. Hop durun. Durun. Kaçıncı? Dördüncü, beşinci yapacağız. Şimdi ücretsiz bitecek bak. Bak dedim. Ee, şimdi hızlandırıcıyı kullanırız. Şu V I P hızlandırıcıyı kullanmak için e, kullandım ya, beş dakika var. Bekleyeceğiz. Bunu bek Aa, on beş dakika kullandık da boş ver.
on beş dakikadan kullanalım bir kere. Bir daha beş, altı, yedi dedi ama. yedi daha var. Şöyle. Şöyle. Aynen. Son bir tane daha yapalım. Ve bitsin. Yani yediymiş zaten. Bu arada V I P görevlerini şöyle alalım. Hemen şunu başlatalım, o başlasın. O bize para veriyor yani, para, eşya falan. Bu arada büyük ihtimalle bununla bir seri başlatacağım. Şimdi bir sürü kaynak topluyoruz. Bu arada benim yüzümü göstermemi istemişsiniz. Ee, yüzümü göstermeyeceğim. Kaç yaşındayım onu belirteyim. on bir. on bir. Biliyorum videolarda on iki dedim ama onu bilerek söyledim. Canım istemedi. on bir aslında. Bir daha da sormayın. Ee, şimdi videomuz boş geçiyor biliyorum. Şöyle biraz savaşa gidiyor, gideceğim diyorum da gidemiyorum. Ee, ya gideceğim, bekleyin. Öbür bölümlerde daha güzelini oynayacağız. İlk bölümde hemen böyle şey yoktur böyle. Ha, öyle böyle gelişmeyiz. Birazcık gelişelim. Hatta isterseniz sizin için bunda bir para harcayalım. Gelişelim. Bakın dokuz bin beş yüz müdür nedir? Çok bir sürü altı bin tane alalım. Ve tam o kadar vuralım. Bu böyle bir oyunda. Canavara dalmıyorsun da bu oyunda. Yani e, canavara dalmıyorsun da işte savaşıyorsun gerçek adamlarla. Bir de bunda canavar modu yüklemişler buna. Ondan dolayı ben dalıyorum. Bilerek dalıyorum tabi. Şunu seçelim ve aa, elmas çıkmadı ki ama. Hep ortalardan seçiyorum. Yorumlarda deyin sağ seç hep ya da sol seç deyin, hep onu seçeceğim. Görürsünüz zaten. Siz inanmıyor sanmayın yani. Dediklerinizi yerinize getireceğim. Hep orta seçiyorum şu anlık. kırk altın iyi bir şey bu.
Ee, onu söyleyeyim, dileklerinizi yerinize getireceğim. Merak etmeyin. yirmi dört saatlik hızlandırıcı geldi. İyi. Güzel. O enerji de geliyor, on K falan diyor ya. Aa, kahraman değiştiricisi geldi. Çok güzel bir şey. Sonra ne gelmiş? Oo, bir sürü geliyor. altmış dakikalık hızlandırıcı falan filan. Ne geliyor? Heh, bak on beş K'lik geldi. Hızlandırıcı geldi. Oo. Hızlandırıcı bol bol geliyor bu arada bunda. Onu söyleyeyim. E bir altın gelmedi ya. Bu arada bu e, iki yüz altı bin tane aldık ya. Onar onar gidiyor yani bu. Onu söyleyeyim. Maksimum saldırı moduna etkinleştireyim diyeceğim de. Etkinleştirmiyor ki. Ee, yani aşağıda saldırı maliyet diyor ya. Tam o kadar alıyor bizden. seksen altın iyi bir şey bu. İyi, güzel bir şey. Bu videoyu uzatmayacağım. Çok şu bitsin durdururum. İlk bölümde hemen savaşlara gitmeyeceğiz arkadaşlar. Öbür bölümlerde daha güzel böyle gelişeceğiz, savaşacağız falan filan. İşte öyle olacak. İlk bölümden sakin bir yavaşlayalım şöyle, ilk bölümde hemen gelişilmez yani. Oha, kalkan geldi. Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz. Sonra buradan öğelerim diyelim. Öğelere gelecek ya da kendisi kullanacak. Kaynak yok. Geliyorsunuz, buraya gelmiş. Bütün öğeleri kullanalım şöyle gözünüz önünde öğeleri kullanalım. Videoda uzamış olur biraz. Ya da arkadaşlar burada videoyu durduralım. Daha da uzatmayalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.